Günaydın. Hepinizin hayırlı sabahları olsun canlar. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım hepiniz iyisinizdir. Bizi soracak olursanız çok şükür iyiyiz. Şöyle kahvaltımızı hazırladık. Bugün günlerden pazartesi, pazar görünümlü pazartesi. <laughs> Kazımcan e, işe gitmediği için canlar bugün evde güzelce kahvaltı yapacağız. Şöyle benim kahvaltı tabağım. E, söylemiş olduğum gibi doktor e, diyet önermişti. Listesini falan yaptı. Ona uyacağız yavaştan. Bakalım ne kadar süre uyabileceğim, nasıl dayanabileceğim. Tam da diyorum Kurban Bayramı ağzı. <laughs> Yani şurada bir hafta e, Cuma gününe bayram, dört beş güne kadar.
Perşembe Arife Cuma bayram.
üç dört güne kadar bayram canlar. Dur annem ben vereyim ha. Ben de şöyle e, kahvaltıya Kazımcan'a patates kızarttım. Kaşar, labne, domates, biber falan hepsini hazırladım. Yumurta istedi Kazımcan, bir de yumurta haşladım. Bak şurada kabuğu kalmış. Ha. Yumurta haşladım. Kendisi de burada beyefendinin.
Beni fazla çekme bir tane, ben rahat değilim zannediyorum.
Acıktın mı? Niye?
Böyle masaya çek kurban olayım.
Tıraş olmadı ya Kazımcan arkadaşlar. O yüzden hiç rahat değil. Şöyle her şeyimiz hazır olsun.
Ellerin kulların dert görmesin bir tane.
Afiyet şifa olsun.
Canını yediğim.
Kameradan güzel çıkıyor ama sıkıntı yok.
Olsun bir tane. Fazla şey yapma yine de. Gerçekten rahat edemiyorum.
<laughs>
Masaya çek bir tane.
O zaman canlar bizlere afiyet şifa olsun. Ee, biz kahvaltımızı yapalım. Videomuzun devamında görüşürüz inşallah. Hayırlı sabahlarınız olsun canlar. Bugün günlerden salı. Biz e, hastaneye geldik. Doktorumuzun yanına gireceğiz. Bakalım doktor ne diyecek. Hayırlı yaşa.
Hep beraber inşallah bir tane.
Bu arada Kazımcan'ın da arkadaşlar e, sürpriz gibi işi bırakması çok iyi oldu. Ben hiç beklemiyordum. Bana diyor orada işimiz e, acil, çalışacağız bayrama kadar diye. Ama e, ne yazık ki bırakmak zorunda kalmışlar. Olsun bakalım, sağlık olsun. Yağmurlardan dolayı bir problem olmuş galiba. Şöyle geldik bakalım hastaneye, İnşallah hayırlı sonuçlar alırız. E, Kazımcan acaba diğer tahliller lazım olur mu? Çantamdan alsak mı ki? E K G falan çektirdiler diye onlar da
Sistemlerinde yok mudur onların?
vardır gerçi değil mi? İnşallah vardır. Yoksa gerçi gelir alırız. Bu arada gökyüzü nasıl güzel gözüküyor. Sizler de e, benim için dua ettiniz o kadar. Hepinize çok teşekkür ederim. Allah razı olsun. O kadar e, iyi insanlar var ki arkadaşlar. Beni düşünen, sayan, seven, WhatsApp'tan yazan, Instagram'dan yazan, arayan. Hani korkma inşallah hiçbir problem olmaz diye e, beni teselli eden. Allah hepinizden bin kere razı olsun. Şöyle e, o zaman arkadaşlar insanların içinde pek çekmeyeyim. Çünkü onlara da rahatsızlık vermek istemem. Videomuzun devamında görüşürüz.
Günaydın, hayırlı sabahlarınız olsun. Canlar hepiniz tekrardan hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Ee, biz şöyle Yiğit'le birlikte erkenden uyandık. Ee, bugün sabah saat yedi buçuk sekize yakındı Yiğit'in uyandığında. Anne balıyla ikimiz uyandık. Ee, şöyle görüyorsunuz Yiğit'in oyuncakları falan. Buraları biraz dağıttı. Genellikle çoğu burada ama arkadaşlar. Koridora çıkarmış hepsini. Annesinin pamuğu evin içinde biraz skuter sürdü. Ceketini falan oraya atmış. Emziği de orada. Uyandık arkadaşlar. Ee, biraz oyalandım. Biraz televizyon izledim. Ondan sonra biraz koltuğun üstüne uzandım. Ee, ıcık uyukladım falan derken gece çünkü çok geç yatmıştım. Dün yine e, misafirlik dedik dün akşam canlar. E, YouTube'dan tanıştığımız e, Levent abigil var. Onlar çağırdılar çaya. Onlara gittik. Allah razı olsun. E, Asuman abla yine döktürmüş. E, çaylarını falan içtiler Kazımgil. Yedik içtik, evimize geldik. Biraz sohbet muhabbet derken eve geldikten sonra da Yiğit'i uyuttum canlar. Sonra biraz Kazımcan'la telefonda oyun oynadık. Savaş oyunu var bir tane. Onu oynuyoruz. Onunla oynadık. Sonra saat bayağı geç olmuş. Geç yattık sabahta malum, o yüzden geç, yani zor kalkıyorum. Erken kalkıyorum ama zor uyanıyorum canlar. Şöyle e, mutfağımın halini de sizlere göstereyim. E, burada da Fatoş neler yaptın diye sorursanız e, dün Allah'tan mutfağımı toplamıştım. Dün akşam tertemiz toplayıp bıraktım. E, sabah uyanır uyanmaz hemen e, kahvaltı hazırlığına başladım. Dünden kalan şurada e, domates, biber ve altında ekmek kızartması var. Düdüklümün içinde de canlar dün e, yeşil mercimek yemeği yapmıştım. Bizim köyde havu derler. Kazımcan'da kara şimşek diyor. Ben Kazım'dan sonra öğrendim kara şimşek olduğunu onun. Kara şimşek yaptım. Ee, onu yedik. Kazımcan tadına doyamamış canlar. Bugün tekrardan aynısından istedi. Normalde biliyorsunuz ki kendisi sebze yemeğini hiç sevmez. Ama e, o kadar lezzetli, o kadar güzel olmuş ki e, bayılarak yedi yani. İki buçuk tabak falan yedi. Bugün diyor tekrardan yap aynısından. Ben dün aslında e, fazla yapmıştım ama dedim bize fazla gelir bu. Artınca da Kazım yemez diye düşündüm. O yüzden Selver ablaya ver dedim. Abla e, siz de yiyin, size de bir farklılık olsun diye. Biraz ben yedim, biraz Kazım derken o da düdüklüdeki çabuk bitti. Bugün tekrardan yapacağım aynısından. Şöyle e, şurada da mikrodalgamın üstünde tabağımda görüyorsunuz. Bunu da Yiğit'e çıkartmıştım, ekmek kızartması. Ama tabii ki de yemedi. Şöyle e, saklama kabının içine duruyor aslında. Bunları da iyi ki almışım canlar. O kadar güzel, o kadar kullanışlı ki. Gerçekten çok güzel bir şey. Şurada da kızartma tencerem var. E, bunu da daha yeni yağsını döktüm. Ocağa koyacaktım, dedim Kazım gelsin öyle koyayım. Çünkü bugün pişi yapacağım canlar.
E, Kazım'ı gönderdim hamurunu alması için. Bu arada bana diğer videolarımda pişi yaptığımı görenler sormuşlardı. Fatoş neyle yapıyorsun, nasıl yapıyorsun, bize de tarif verin mi? Hani çok güzel kabarıyor pişin diye. Arkadaşlar tarif veremem çünkü <laughs> ben yapmıyorum. E, fırından hazır hamur aldırıyorum, ekmek hamuru. Onu direkt e, küp küp doğruyorum. Kızartıyorum yani çok güzel oluyor. Şurada da şöyle çorbam var. Sabah kahvaltısına iki gündür çorba içiyoruz. Bakalım bakalım nasıl olacak. Şöyle sizlere de göstereyim. Bugünkü çorbam da canlar e, köfteli şehriye çorbası. Mis gibi olmuş yine. Allah razı olsun. Annemin gerçekten iyi ki vermiş köfteyi. Anneme söyleyeceğim bayramdan sonra inşallah müsait olursa tekrardan bir daha bize köfte yapsın. Şöyle. Burada da e, ocağım biraz kirlenmiş, kusura bakmayın. Çayım var. Şurada da şöyle yumurta haşlamam var canlar. E, bugün kahvaltıya yani kendime yumurta haşladım. E, ben yumurta yiyeceğim. İki yumurta yiyorum günlük. Doktorum öyle söylemişti. Daha doğrusu bir yumurta ye dedi ama ben iki yumurta yiyorum. Çünkü hiçbir şey yemediğim için yanında tok tutması için arkadaşlar ekmek de yiyebilirsin dedi doktor ama normal ekmek değil. Şey e, tam buğday ekmek, kepekli ekmek falan bunlardan yiyebilirsin dedi ama ben onları yemeyi sevmediğim için iki yumurta yiyorum. Böyle işte e, her şeyimizi hazırladık. Yiğithan da yumurta haşlaması yer. Kazım da pişiyle çorba. E, günümüz böyle geçiyor işte canlar. E, bu arada dün dün günlerden salıydı. Bugün günlerden çarşamba. E, salı günü doktor randevum vardı biliyorsunuz ki. Sizlerle uzun uzun detaylı bir şekilde konuşacaklarım var canlar. E, çünkü dün çok merak eden, çok yazan oldu. Allah razı olsun. E, WhatsApp'ta numaram olanlar, arayanlar, Instagram'dan yazanlar, Fatoş ne yaptın, doktora gittin mi, gözüktün mü diye. Sizlere bu konuyu çok detaylı bir şekilde anlatacağım. Konuşacağız canlar. İlk önce ben bir kahvaltımı yapayım, kendime bir geleyim. Ondan sonra detaylı bir şekilde konuşalım. Arkadaşlar dün sizlere video çekemedim çünkü e, başım felaket ağrıyordu. Yiğit'i uyuttuktan sonra ben de onunla birlikte uyumuşum. E, diyordum sizlere video çekeceğim, video editleyeceğim diye ama inanın başım çok kötüydü. Moralim bozuktu. O yüzden e, video çekmek istemedim. O halde çıkmak istemedim yani. Sizlere de şöyle göstereyim bugün neler yapıyorum. Bu arada yarın bayram. Şimdiden hepinizin bayramı mübarek olsun. Büyüklerimin ellerinden, küçüklerimin gözlerinden öpüyorum. Hepinize sevgiler, selamlar gönderiyorum. E, şöyle canlar mutfağımda e, yemeğimi yaptım. Bugün koştur koştur e, telaşlı bir şekilde hazırlık yapma peşindeyim. Çünkü yarın köye gideceğiz. Günümüzü köyde geçireceğiz arkadaşlar. E, bir iki gün köyde kalırız. Evimi e, pis bırakıp gitmek istemiyorum. Çünkü geldikten sonra bana zor oluyor. E, bir de kurbanda et falan getireceğiz.
Öyle böyle derken bayağı zor olur diye şimdiden böyle toparladım. Şöyle e, saklama kaplarımı falan boşalttım, yıkadım. Leğenlerimi yıkadım. Yiğitan'ın beyazlı çamaşırlarını yıkadım. Üç makine siyahlı çamaşır yıkadım. Bir Yiğitan'ın siyahlı e, çamaşırlarını yıkadım. Onunkileri ayrı yıkıyorum canlar. Bir e, iki makinede kendi çamaşırlarımızı yıkadım. Şimdi bir de Yiğitan'ın beyazlı çamaşırlarını yıkıyorum. E, beyazlar arkadaşlar uzun zamandır biriktiriyordum. Uzun zamandır dedim yani e, bir hafta falandır biriktiriyordum. Belki de bir hafta on gün olmuştur. Çünkü beyazlar Yiğitan'ın kolay kolay birikip dolmuyor. Siyahları zaten iki üç güne birikip doluyor. Bizim çamaşırlarımız da zaten çabuk birikiyor. Şöyle e, hem çamaşır günü hem temizlik günü oldu. Buraları Allah razı olsun hep Kazım temizledi canlar. Şöyle evlerimiz süpürdü. Bir mop atması kaldı arkadaşlar. Vestiyeri falan sileceğim. Kapılarımızla uğraşacağım. İnşallah uğraşabilirsem yerlere mop falan atacağım. Öylelikle burayı da temizleyeceğim. Bu arada evde ne kadar sinek var sizler de görüyor musunuz? Bizim e, söylemiş olduğum gibi sinekliklerimiz kırıldıydı arkadaşlar. O yüzden çok sinek var. Şöyle Yiğit'i de görüyorsunuz. Yiğit, tıraşın süper olmuş annem. <laughs>
Babam.
Babasınınki gibi olmuş aynı. Ne yaptın Kazımcan, yoruldun mu?
Yok canımın içi.
Ben acayip yoruldum arkadaşlar. Bayağı uzun süre ayakta uğraştım.
Hayatım yorulmak yok da kabloyu salladım aşağı. Makineyi de indireceğim şimdi arabayı yıkayıp temizleyeceğim.
Daha arkadaşlar buhar makinesini indireceğiz. Arabayı temizleyeceğiz. Bu arada sizlere ne göstereceğim? Şöyle şok. Daha yeni e, tunik almıştım. Sizler de <laughs> görüyorsunuz, biliyorsunuz. Sizlere de zaten videomda göstermiştim ama maalesef ki o tuniğim artık yok. Artık gitti.
Gitti.
E, çamaşır suyu oldu. Yiğitan'ın kıyafetlerini normalde arkadaşlar çamaşır suyunu hemen ıslatmayacaktım. Bulaşıklarımı falan hallettim. Ondan sonra dedim ki leğeni çıkarayım dikkatli bir şekilde. Üzerimde ne var hani üzerimde ne olduğunu unuttum pardon. Üzerimde ne oldu hiç dikkat etmedim. Dur dedim dikkatli bir şekilde Yiğitan'ın kıyafetlerine çamaşır suyunu dökeyim dedim. Beyazlı kıyafetlerine çamaşır suyu döküyorum. O da üzerime de sıçradı. O da üzerim mahvoldu. Neyse sağlık olsun bakalım, yapacak bir şey yok. Ne oldu? Pek bir moralim bozuk baktın Kazımcan.
Gitti. <laughs> Yok kız canım ne?
Kızdın mı?
Yok canım niye kızayım olur. İnsan.
Yüreğim ağzıma geldi var ya.
Öldüm. Mutfağa uçak mı iniyor, tır mı yanaşıyor, o ne kız?
<laughs> Allah'tan e, düdüklümüz akıllı düdüklüden, patlamayan düdüklüden Kazımcan var ya, yüreğim ağzıma geldi.
Ne oldu bir tanem şimdi?
Nasıl korktum. Ne oldu Kazımcan? Düdüklü havasını boşalttı yine.
Patlayacak mıydı az daha?
Patlayacaktı az kalsın ama bizim düdüklümüz e, şeyden arkadaşlar yani bu şekilde böyle oluyor. Çok nadir yani kapağını atıyor.
Hmm.
Ama yine kapağını atacak diye çok korktum. Bir ara öyle oldu arkadaşlar, kapağı açık bütün buharına şey hep ev mahvetmişti ama şöyle görüyorsunuz yine de buhar ne yaptı tavanıma.
Nasıl korktum. Bunun e, altı normalde kısık ateşte pişiriyordum canlar ben. Bugün de hemen hazır olsun diye yüksek ateşe koydum. Muhtemelen o yüzden böyle oldu. Ay nasıl korktum var ya, tüh. Neyse bunu tekrardan e, altını yakayım, pişmeye devam etsin. Çaydanlıkta da Kazım'ın çayı var arkadaşlar. Onu da dökmemiştim. Benim hemen <laughs> videoyu durdurmadan mutfağım, mutfağa koşmam. Bir, bir yandan Kazımcan video çekiyorum.
Pişti mi bir tane şimdi?
Videoyu da kapatmıyorum. Hemen mutfağa koştum. Ocağın altını kapattım. Yemeğimiz mi? Hayır, daha pişmedi. Daha yeni koydum. Yüksek ateşe koydum. Normalde kısık ateşte pişmesi gerekiyordu. Bugün arkadaşlar yine mercimek yemeği yapıyorum. Kazımcan çünkü taktı mercimek. <laughs> Yeşil mercimek yemeği yapıyorum. Kazımcan taktı. E, çok sevmiş. E, dün de evvelsi gün yaptım. Ne Kazımcan?
Hı, dün önce gün yedik bir tane.
Dünden önceki gün yapmıştım. Çok sevmiş. Tekrar yapsan, tekrar yapsan diye iki gündür söylüyor. Bugün tekrardan yaptım. Yiğit. Pişt.
Abi bana hiç belli olmaz. Vallahi isterim ben devamlı. Bıkana kadar isterim onu.
Hadi bakalım bıkana kadar işte. Sen sebze yemeği ye de ben her gün yaparım. Bu arada arkadaşlar Kazımcan artık söz verdi. Fast food yemek yok. Sebze yemeği yiyeceğiz hep. Evimizde yiyeceğiz değil mi Kazımcan?
Tabii ki hayatım.
Dışarı yemeğe gitmek de yok.
Tabii ki bir tane.
Hadi bakalım. Umarım lafında durursun.
İnşallah.
Şuradan çekeyim. Çok karanlık çıkıyor oradan ha.
Şaka.
Sizlere bir de çamaşırlarımın halini göstereyim arkadaşlar. Şöyle hemen dışarı çıkarken videomu durdurup tekrar başlattım. Çünkü başım açık arkadaşlar. Ee, şeyden kapıdan yansıma olmasın diye çamaşırlarım. Üç çamaşır teli çamaşır. Şu arabada benim istediğim araba nasıl güzel gidiyor. İnşallah Rabbim nasip ederse hayırlısıyla arkadaşlar. Böyle işte çamaşırlarım da kurusun. Hava çok güzel. Geçelim şöyle eve. O zaman gidiyorum ben mutfağa.
Tamam hayatım.
Kalan işlerimi de halledeyim. Videomuzun devamında görüşürüz arkadaşlar. Ee, tekrardan hepiniz hoş geldiniz. Şöyle e, birazcık da yüz yüze sohbet edelim. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir arkadaşlar. Bir de e, halinizi hatırınızı bu şekilde sorayım. Bu videomda kaç tane açılış yaptım, kaç tane e, halinizi hatırınızı sordum. İnanın ki bilmiyorum. Editlerken bakacağım artık orasına. Beni soracak olursanız çok şükür e, iyiyim diyeyim. İyi olmaya çalışıyorum arkadaşlar. O kadar yoruldum ki bugün çok yoruldum. Ee, Allah razı olsun ya Kazımcan yardım etti de ikimiz birlikte işlerimizi de hallettik. Canlar e, burada sizlerle yüz yüze sohbet etmemin sebebi ne diye soracak olursanız e, Allah razı olsun. Dün e, Dünkü videomda olsun, ondan önceki vid- videomda olsun, Instagram'dan olsun, WhatsApp'tan olsun o kadar çok e, soran, yazan insan oldu ki Fatoş ne yaptın ablam, hastaneye gittin mi, sonuçlarını öğrendin mi, bir sıkıntı var mı, ne oldu diye. Allah razı olsun, burada e, bir tane hemşire takipçimiz de varmış takipte bulunan, e, işte bana korkma falan diye şey yazmış, mesaj yazmış ama kendisi de buradan e, sabırsızlıkla bekliyormuş sonuçların ne olduğunu. Arkadaşlar inanın ki e, o kadar çok sinirlendim ki salı günü hastaneye gittiğimde vallahi sinirden orada ağlayacaktım. Çok zoruma gitti yani. Doktora ben cuma günü gittiğimde bana dedi tahlillerimi falan aldı. Bana e, salı günü gel dedi. Salı günü de bir gittim hastaneye. Doktor yok. E, doktor o gün gelmiyormuş yani hastaneye. Ben de dedim hocam hani e, nasıl olur yani e, şey Vezne'ye gittim. Yan taraftaki doktora da gittim. Dedim nasıl olur yani hani bana salı günü randevu verdi. O da bilmiyorum işte de, e, farklı bir yerdeymiş. O gün hastanede yokmuş yani öyle söyledi. E, ondan sonra beni farklı bir doktora yönlendirdiler. Farklı bir doktorun yanına gittim. O doktor da e, şu an doktorun o doktor da yoktu. Yanındaki sekreteri de işte e, öğle molasına ayrıldı dedi. Saat arkadaşlar öğle molasına ayrıldığında on biri on falan geçiyordu. Yani düşünün artık ne kadar erken öğle molasına ayrıldıysa. <clears throat> Ben de en son sinirlendim, kızdım yani. Dedim madem hani doktor dedim kendisi yok dedim, orası ayrı problem dedim. Buraya geliyorum, bu doktora yönlendiriyorlar dedim. Bu doktor da saat on birde öğle molasına ayrılmış. Saat on birde mi öğle molasına çıkılıyor dedim. Böyle kızdım, yanındaki sekreter de bizim yapabileceğimiz bir şey yok dedi. Ee, böyle değişik bir yüz ifadesiyle bizim yapabileceğimiz bir şey yok yaptı böyle. Gerçekten arkadaşlar bazı insanlar o kadar sinir bozucu ki. Vallahi diyorum çok sinirlendim dedim hocam dedim hani <clears throat> biz dedim e, küçük çocuğu olanlar var, uzaktan gelenler var, işi gücü olanlar var dedim. Buraya dedim hani randevu alarak geliyorsak ya da doktorun gelmesini söylediği, gelmemizi söylediği için geliyorsak dedim. Doktorların da burada olup ilgilenmesi gerekiyor dedim. Hani e, nasıl desem arkadaşlar bir şey için bir tane doktorla görüşmedim. O gün inanın ki vallahi bak doktor doktor gezdim. İşte farklı farklı bölümlere gönderdiler. O bölüme git, o bölüme git. O, ultrason için e, zemin kata in, oradan ultrasona gireceksin dediler. Ultrason için indim. E, ultrason arkadaşlar iki ay gün attı. Yani e, Haziran değil Temmuz'un yirmi sekizinde iki ayda ultrason için gün attı. Tahlillerimin de hiçbirini gösteremedim. Doktorumla da randevu bulamadım tekrardan. Doktorumun yanına da gidemedim. Gerçekten Rabbim herkesi iyi insanlarla karşılaştırsın. Bizim devlet hastanesindeki doktorlar o kadar egoist, o kadar e, Bencil bir insan oldular ki yani nasıl desem çok tuhaf. Tabii ki bütün doktorlara söylemiyorum bunu, hani sözüm meclisten dışarı, kimseyi burada kötülemiyorum. E, çoğu sek- özellikle sekreterler arkadaşlar bildiğiniz yani böyle doktordan daha üst seviyede gibiler ya. O gün cuma günü gittiğimdeki sekreterde böyle hani şunu şunu yapmam gerektiği için bana kağıt verdi. Böyle yüz ifadesini verme şeysini ya da hitap ediş tarzını bir görseniz canlar, o kadar tuhaf ki gerçekten ee, çok değişik insanlar var. Hani diyorlar ya burada doktorlara bazen şiddet uygulanıyor ya da böyle doktorlara hakaret, kavga, e, bağır, bağırma uygulanıyor. Yani kesinlikle bunları desteklemiyorum. Hani kimsenin de böyle bir şey yapmasına e, gönlüm razı olmaz ama bazı doktorlar inanın ki arkadaşlar o kadar egoist ki, o kadar yani o kadar. O yüzden daha da fazla bir şey demek istemem. Hadi ben kendimi geçtim ama benim yanımda yaşlı bir tane teyze vardı. O kadına da aynısını söylemişler. Salı günü geldi. O kadın da geldi. Doktoru bulamadı. Ondan sonra dedi hani ee, yaşlı halimle dedi uzaktan geliyorum kızım dedi. Araba tuttum dedi. Geldim dedi, doktor yok. Geldiğime de değmedi falan dedi. Çok kötü bir durum yani bence arkadaşlar. Bilmiyorum niye böyle yapıyorlar. İnşallah hayırlısıyla tekrardan randevu alabilirsem tekrardan gideceğim. Yani şu an e, şimdilik acildeki doktorun söylediklerini biliyorum sadece. Başka hiçbir şey bilmiyorum. Randevu bulabilirsem kendi doktoruma öyle gideceğim. İnşallah e, büyük bir sıkıntı, büyük bir problem yoktur. Allah razı olsun. Söylemiş olduğum gibi o e, yorumlarda arkadaşlar e, o kadar iyi şeyler yazan olmuş ki Fatoş işte korkma ablam içini rahat tut gibisinden, hani bizim tanıdığımızın başına da geldi, şöyle oldu böyle oldu diye. Birkaç kişi e, tabii ki Allah göstermesin inşallah öyle bir şey yoktur. Kanserden korkmuş arkadaşlar. İnşallah öyle bir durum yoktur. E, ben sizlerle söylemiş olduğum gibi burada her şeyi tamamen gerçekçiliğiyle paylaştığım için her anımı, her şeyimi sizlerle paylaşıyorum. Sizler de biliyorsunuz. E, bana bol bol dua edenler var buradan. Allah razı olsun. Öyle işte e, söylemiş olduğum gibi günümüzü öyle geçirdik gitti. Bugün de günlerden perşembe, bugün de işlerimizi güçlerimizi hallettik. Yarın Allah nasip ederse köye gideceğiz. Mehtap ablayla birlikte. O zaman canlar e, ben videoma buradan güzel bir kapanış yapayım. Hepiniz dikkat edin kendinize. Hoşça kalın, dostça kalın. Allah'a emanet olun. İnşallah videomu buraya kadar sıkılmadan izlemişsinizdir. İyi ki varsınız. İyi ki bana destek oluyorsunuz. İyi ki kanalımı izliyorsunuz. Sizleri e, iyi ki tanıdım. Hepiniz Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.